Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Logitech'in sürüş deneyiminize ekstra bir boyut katan trueforce sistemine sahip yarış direksiyonu G dokuz yüz yirmi üçü detaylı bir şekilde inceliyorum. Uzun zamandır hani bu tarz bir direksiyon istiyordum. Özellikle Forza ve de Euro Truck için cidden aradığımı bulduğumu söyleyebilirim. O halde detaylara geçiyorum. Oyun kumandaları ya da kolları çoğu oyun için gerçekten harika. Ancak sürüş oyunlarının hayranlarının bildiği gibi gerçeğe olduğunca yaklaşmak için kurulumunuza bir direksiyon seti ve pedal eklemek gibisi yok. Hani bunda bence hemfikiriz diye düşünüyorum. Logitech ise yarış direksiyon alanında nereden baksanız yirmi yıllık bir geçmişe sahip deneyimi var. Yeni nesil konsolların da hayatımıza girmesiyle şirket G dokuz yüz yirminin üstüne büyük iyileştirmeler içeren, geliştirmeler içeren G dokuz yüz yirmi üç yarış direksiyonunu ve pedallarını bizlere sundu. Evet, çıkalı epey bir zaman oldu ama verdiği heyecan hala ilk günkü gibi. Kutunun içinde sağlam bir şekilde inşa edilmiş ve sürüşü harika hissettiren direksiyonun kendisini, motor tabanını ve pedalları buluyorsunuz. Direksiyon elle dikilmiş deriyle kaplı, vites değiştirme kanatçıkları sağlam alüminyum parçalardan yapılmış ve düğmelerin tümü kesinlikle kaliteli olduğunu belli ediyor. Debriyaj, fren, gaz pedalı seti de kaliteli malzemeden yapılmış, zaten bunu hemen belli ediyor kendisi. Her pedalda ise sert alüminyum kullanılmış. Ayağınıza zarar vermeden veya oyunlarınızda fren gücü ayarlarıyla uğraşarak zaman harcamadan doğru miktarda kuvvet uygulamak burada oldukça kolay. Hatta diğer modellere göre daha kolay. Direksiyon deri dikişlerden metal pedallara inanılmaz derecede sağlam dedik. Bu direksiyon aynı zamanda güçlü kuvvet geri bildirimi ve mantıksal düğme düzenine kadar pek çok üst düzey malzemeye de sahip. Kurulum nasıl derseniz güç adaptörü ve U S B kablosu sayesinde oldukça kolay. Hani hiçbir zorluk çekmiyorsunuz burada. Pedallar tekerleğe tek bir kabloyla takılıyor. Burada günlük kurulumlar için kaymayı önlemede şaşırtıcı derecede iyi çalışan yerleşik halı tutacağına güvenebilir. İster kalıcı bağlantı için alttaki dişli montaj noktasını kullanabilirsiniz. Oyun oynarken bu direksiyonu masanıza sabitlemeniz gerekiyor. Kalın bir masanız varsa dikkatli olun çünkü maksimum genişlik burada sadece üç santimetre. Bu nedenle masanıza güvenmiyorsanız ya da kalınsa benim gibi sadece bu direksiyona özel bir sabitleme aparatı da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bunu satın aldım ve oldukça da memnunum. Hani iş görüyor mu derseniz son derece iş görüyor. Çünkü direksiyon ve pedalları direkt bu iskelete sabitliyorsunuz. Eğer ileride vites kolunu da almak isterseniz ki hani bu kutudan çıkmıyor, İskeletin içinde onun özelinde bir bağlantı aparatı da var. Yani set yine hiçbir şekilde bozulmuyor. Hani dediğim gibi bu arada vites kolu Logitech'in kutusuna dahil değil, onu ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Burada düğme yerleşimleri ve makroları Logitech'in G-Hub uygulaması aracılığıyla yapabiliyorsunuz. Bunları özelleştirebiliyorsunuz. Bunu yapmak nasıl derseniz bu da son derece rahat. G dokuz yüz yirmi üçte çıplak gözle görülemeyen üç önemli yeni özellik var. İlki, bu modelde kauçuk blok yerine bir yay tarafından desteklenen daha ilerici bir fren pedalı kullanıldı. Ayrıca yeni trueforce sistemi ve direksiyonu oyun içi girdilere daha duyarlı hale getiren kapalı döngü motor kontrolü adlı bir özellik de var. G dokuz yüz yirmi üçün amacı size en gerçekçi yarış anını ya da yarışçının yaşadıklarını hissettirebilmek. Bu doğrultuda TrueForce sistemi sürüşü daha da gerçekçi hale getirebiliyor. Bu kapalı döngü motor kontrol kurulumuyla sağlanıyor aslında. G dokuz yüz yirmi üçün gelişmiş ürün yazılımı direksiyon motorlarından geçen tüm akımı izleyerek voltajı oyun fiziğinden gelen çıkışlara uyacak şekilde sürekli olarak ayarlayabiliyor. İç kısımlar özellikle iki motor öncekiyle aynı olduğundan kuvvet geri bildirimi diğer modellerle aynı hissettirebilir arkadaşlar sizlere. G dokuz yüz yirminin PlayStation dört versiyonundaki L E D devir göstergesi ve yirmi dört noktalı seçim kadranı her iki konsol için de standart hale geldi. Yerleşik renkli ledler desteklenen oyunlarda R P M aralığınızı gösterebiliyor. Bu sayede hızı ne zaman aştığınızı görebiliyorsunuz. Çünkü bu ekranda göz önünde duruyor. Yani direksiyonu kullanırken direkt bunu görebiliyorsunuz. Ekstra sağa sola hani dikkatiniz dağılmıyor. Odak direksiyonda kalsa da pedallar ve vites değiştirme için ek işlevlere sahip olmayı aslında burada isterdim. Şunu da belirteyim. G dokuz yüz yirmi üç hem PlayStation beş hem de Xbox Series X ile de uyumlu. Yani iki yeni konsolla da bu kontrolörü, direksiyonu kullanabiliyorsunuz. Ben P S beşte de hani oyunlar oynadım burada ve oldukça zevkliydi. Peki TrueForce hangi oyunlarla uyumlu diyebilirsiniz tam bu noktada. Burada üzülerek söylüyorum ki bu destek şu an az bir oyunla sınırlı. Ama bu diğer oyunlarda gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Uyumlu oyunlar arasında neler var derseniz Grid, Assetto Corsa Competizione, doğru söylemişimdir umarım, Gran Turismo Sport, Showrunner, Dirt Rally iki sıfır ve iRacing yer alıyor. Forza Horizon beşte ise bu destek ne yazık ki yok. Ne zaman gelir o da belli değil. Burada Logitech yetkililerine de sesleniyorum. Umarım Forza serisinde de bu desteği en kısa sürede görürüz. TrueForce'un oyunlara eklenmesi daha iyi bir araç kontrol duygusu sağladığından simülasyona dayalı yarış oyunlarını sevenler bana burada hak verecektir diye düşünüyorum. Hatta bu teknoloji daha iyi tur sürelerine bile yardımcı olabiliyor. Ama şu da var ki TrueForce'u desteklemeyen oyunlarda bile yazılımdaki kapalı döngü motor kontrolleri daha iyi kuvvet geri bildiriminin ek avantajını size burada sunabiliyor. Mesela G T Sport'a sahip PlayStation dört sahipleri tork, stabilite kontrolleri, fren kuvveti ve diğer ayarları anında ayarlamak için devir göstergesi ve seçim kadranından zaten keyif alıyor burada. TrueForce, Assetto ve iRacing gibi zorlu yarış simülasyonlarında kontrol açısından son derece özelleştirilebilir olmanın yanı sıra inanılmaz derecede iyi çalışıyor. Oyuna bağlı olması şartıyla sürücüler burada direksiyonun dokuz derecelik dönüş yarıçapını kullanabilir. G dokuz yüz yirmi üçün kendini en iyi gösterdiği oyun ise Grid diyebilirim. Need for Speed Heat gibi arcade tabanlı yarış oyunlarının veya Forza Horizon beş gibi açık dünya yarışçılarının TrueForce desteğini görememesi aslında hayal kırıklığı da yaratıyor. Truck Simulator gibi oyunlar için de aslında bu desteğe sahip olmak gerçekten güzel olurdu. Direksiyonun yeni nesil konsollarla uyumlu olduğu düşünüldüğünde gelecekte daha fazla oyunda bu özelliği görme olasılığımız epey yüksek diyebilirim. Burada direksiyon kırma, viraj alma ve farklı yol tipleri G dokuz yüz yirmi üçte her zamankinden daha iyi hissettiriliyor, hissediyorsunuz bunu. Pedallar ise burada sanki en az geliştirmeyi alan kısım diyebilirim. Fren pedalında kademeli bir yay ve daha sert bir his var. Aslında bu da daha iyi manevra sağlıyor.
Burada ne olursa olsun tüm yapı inanılmaz derecede güçlü duruyor ve hissettiriyor. Bunu özellikle altını çiziyorum. Hem direksiyon hem de pedallar konforlu ve saatlerce kesintisiz sürüş için hazırlar ve sizi bekliyorlar. Euro Truck Simulator ile direksiyonda iki üç saat geçirmişliğim var arkadaşlar ve hiçbir şekilde yorulmadım. Tam tersine daha çok oynama isteğim kabardı. G dokuz yüz yirmideki ek H desenli vites değiştirici ekinin de G dokuz yüz yirmi üç ile uyumlu olması gayet güzel. Ama bence daha hızlı ve son dakika değişiklikleri için arkadaki vites kulakçıkları daha kullanışlı. Son bir özellik daha var, ondan da hemen bahsedeyim. O ise başlatma kontrolü. Logitech buna çift debriyaj diyor. Bu debriyaj kanatçıkları olmamasına rağmen başlangıç çizgisinden daha hızlı çıkmanızı sağlayan kullanışlı bir özellik. Kullanım açısından arkadaki her iki kulakçığı da çekip hem L S B hem de R S B'ye aynı anda basıyorsunuz. Daha sonra debriyaj serbest bırakma olarak L S B veya R S B'yi seçip ardından kalkış noktasını ayarlamak için aşağı düğmesine basıyorsunuz. Evet, biraz karmaşık geldi sizlere. Ee, bu kısım biraz deneme yanılma gerektiriyor. Öyle alışıyorsunuz. Arabanın ilerlemeye başladığı noktayı ayarlamak için bazı alıştırmalar yapmalısınız arkadaşlar. Ondan sonra aslında bir süre sonra hızlıca alışıyorsunuz. O halde sonuca bağlayacak olursam Logitech G dokuz yüz yirmi üç şu an piyasadaki en kullanışlı ve kullanması en zevkli direksiyon setlerinden biri. Önemli iyileştirmeler ve TrueForce teknolojisi sınırlı oyun desteğine rağmen burada olağanüstü çalışıyor. Hem mevcut hem de yeni nesil konsollarla uyumlu olması da onu fiyatına göre en iyi yarış direksiyonlarından biri yapıyor. Deri dikişler birinci sınıf görünüyor, çelik pedallar güçlü ve ağır direksiyon altında kırılma hissi vermiyor bunlar. Tabi daha fazla özellik arayanlar, simülasyon yarışlarını aşırı ciddiye alanlar veya gerçekten rekabetçi biriyseniz Fanatec ya da Thrustmaster gibi direksiyon üreticilerinin pahalı direksiyon setlerine de bakabilir. Şunu içtenlikle söylüyorum ki sadece bakabiliriz arkadaşlar, çünkü aşırı pahalılar. Hani fiyatlarını görünce zaten ne dediğimi anlayacaksınız. Kısaca TrueForce geri bildirim teknolojisiyle Logitech G dokuz yüz yirmi üç size zarar vermeden aksiyona sokma konusunda harika bir iş çıkarıyor. Sıradan yarışçılar veya daha fazla arcade oyunu oynamak isteyenler yüz seksen derece dönüş sunabilen daha uygun fiyatlı direksiyon almak yerine bence burada G dokuz yüz yirmi üç modeline bir göz atabilir. Hem de pahalı rakiplerine nazaran pek çok güzel özelliği size burada sunabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince size Logitech G dokuz yüz yirmi üç modelini anlatmaya çalıştım. Bu tarz bir direksiyon seti istiyorsanız dediğim gibi hani G dokuz yüz yirmi üç modeline kesinlikle bir bakın derim. Aldığınızda da bence pişman olmayacaksınız. Değinmediğim veya atladığım konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. Fake, fake, sound. Fake, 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 sound. Fake, fake, it sound right, boy. Fake, fake.